Dizilerden filmlere, yarışmalardan fenomenlere kadar ünlü isimlerin özel hayatları da sevenleri tarafından oldukça merak ediliyor. Projeleriyle takip edilen ünlülerin en çok merak edilen kökenleri, özel hayatına dair kökenlerini sizler için araştırdık. İşte duyduğunuzda şok olacağınız kökenleriyle en ünlü isimler. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Leonardo DiCaprio baba tarafından İtalyan ve Alman, anne tarafından Alman. George Clooney İrlanda, Alman, İngiliz asıllı. Scarlett Johansson Ashkenazi Yahudilerinden, baba tarafından Danimarka, anne tarafından Polonya kökenli. Jennifer Lawrence İngiliz, Alman, İskoç asıllı. Katy Perry İngiltere, Portekiz, Almanya, İrlanda. Tom Cruise İngiltere, İskoçya, İrlanda. Cameron Diaz baba tarafı İspanyol, Kübalı anne tarafı İngiliz, İskoç, İrlanda, Alman asıllı. Sandra Bullock Alman bir anne, İrlanda, Alman, Fransız, İngiliz asıllı bir babanın kızı. Robert Downey Junior baba tarafından Litvanya, Macaristan, İrlanda. Anne tarafından İsveç, Almanya, İskoçya, İngiltere. Jack Nicholson Almanya, İskoçya, Galler. Anne Hathaway çoğunlukla İrlanda, bunun yanında Alman, Fransız ve İngiliz asıllı. Ben Affleck İskoç, İngiliz, İrlanda, Alman asıllı. Lady Gaga İtalyan asıllı. Johnny Depp Alman, Fransız, İrlanda ve Kızılderili. Rihanna Robyn Fenty tarafından Guyana, baba tarafından İrlanda kökenli. Robert De Niro Hollanda, İngiltere, Almanya, Fransa, İrlanda. Hugh Jackman İngiliz, İskoç. Anthony Hopkins Galler. Bradley Cooper baba tarafından İrlanda, anne tarafından İtalyan. Ben Stiller Avusturya, Polonya Yahudilerinden. Tom Hanks baba tarafından İngiliz ve Alman, anne tarafından Portekiz. Marlon Brando İngiltere, Galler, İskoçya, Hollanda, Fransa, Almanya. Sean Penn baba tarafından Rusya ve Litvanya, anne tarafından İrlanda ve İtalya. Wentworth Miller baba tarafından Jamaikalı, Afro-Amerikalı, anne tarafından Suriye, Avustralya, Fransa, İsveç. Ryan Gosling Fransız, Kanadalı, İngiliz, İskoç, Alman asıllı. Gürcü asıllı olan Gürkan Uygun, babasının berberlik için çalışmaya gittiği İzmit'te doğdu. Alina Boz on dört Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Rusya'nın başkenti Moskova yakınlarında kırsal bir kasabada doğdu. Annesi Rus, babası ise Bulgaristan göçmeni bir Türktür.
Ebru Yaşar Kürt kökenli Ağrılı memur bir ailenin çocuğu olarak sekiz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde Ankara'da doğdu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.